Selamlar, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Yaklaşık 3-4 gündür oyuna giremiyorum. Bakalım otomatikamız vesaire bunların süresinden anlayabilirsiniz. Bizim bir tane dolumuz vardı. Bakalım bonus eklenemedi. 2'de 0 oldu. Bir daha deneyelim. Bizim bu doluya eklenecek arkadaş. Bir tane daha 10 tane tam 120 şansla bir tane daha bırakalım bakalım. Şimdi gidelim BK'larımızı verelim. Ok dişimizi verelim. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Yeni bölümümüzde bu ile başlamış olsun. Şöyle biyoloğumuza teslim edelim bakalım. En son 9 tane kalmıştı. Evet, bununla geçirdik. 8 tane kaldı. Biyologlarımız biraz yavaş gidiyor. Dehşetimizi okuyalım. Dehşetimiz M3'e 1 kitap kaldı. Büyülü keskinlik geçerse geçmedi. Madenciliği okuyalım. Madenciliğimiz geçti. Dönüşüm. Dönüşümde başarıyla tamamladık. Madenciliğimiz kaç oldu? Daha 1 olmuş. Dönüşümümüz de 3. Bu konuda biraz yavaş gidiyoruz. At görevimiz de var ama önce yerden 2 tane maymun yumurtası buldum. Bunları bir deneyelim bakalım. Evet, yumurtaları açtım. Önce Happy'ye bakalım. Başlangıcı fena değil Happy'nin. 0.9 başlamış. 13 günlük ve X skill güzel. Tip kaçmış? Tip 4'müş. Ah be, bir tane daha olsaymış güzel olabilirmişsin. Bu Leyla zaten bizim petimiz biliyorsunuz. Geceye bakalım, 0.2 ve tek skill tip 3'müş. Yapacak bir şey yok. Petlerde neyse bir tane Leyla'mız var. Tip 5 çıkarttık. Bu gayet işimizi görür. Diğerlerini yedirsek günü de uzadı buradan. Ben gideyim bir de at görevini yapayım. At görevini yaparken bir manzarayla karşılaştım. Biri burada muhtemelen ay ışığı sandıklarını açmış. İki tane şey topladım oradan da, lisan kitabı. Bakalım bunları da okuyalım. Sarı bayrakla başarılı oldu. Kırmızı bayrakla başarısız oldu. Bizim çar kırmızı bayrakla konuşmayı pek istemiyor sanırım. Evet, bakalım başarılı olacak mı ilk denemede. Aldık. İlkinde başarısız oldu. Bir daha deneyelim. Sağlık olsun. İkinci denememizi yapıyoruz. Bakalım oyun görevlerinin acımaz sonuçları ve atımız 4 oldu. Gayet iyi, yavaş yavaş gelişiyoruz ama biraz gerçekten yavaş mı oluyor ne acaba? Ben bu görevleri yapmaya üşeniyorum da üşenmemem lazım. Benim bunları bir an önce halletmem lazım. Ben hem ETP görevini yapmak hem de Leyla'yı biraz kasmak, bakalım nasıl gelişecek. Onu yapmak için böyle bir yere geldim. Buranın adı neydi? Tapınağa geldim. Hem hesabımızın hasarına bir bakalım. Pet'le beraber nasıl kesebiliyoruz bunları. Çünkü bunlara rüzgar işliyor. Bizde rüzgar yok ama muhtemelen yeter bizim hasarımız ya. Pot da almamışız da. Şuradan şunu alsak biz gayet iyi kesiyoruz ya. Buradan mesela petimiz geliştikçe burada bir sürü hançer doldurdum. 36 levellik kolyeyi de alalım. Ben bu pet her 5 levelde bir tekrar geleyim bakalım ne kadar kasabileceğiz. Ve slotları toplayınca eldiven takmayı düşünüyorum. Slotları toplayacağım. Eldiven takacağım. Slotlar bitince çıkaracağım arkadaş. Eldiven önemli. Evet, şimdi petimizi besliyoruz ve seviye 6 oluyor. 6 levelde artış gerçekleştirecek. 5 levelde gerçekleştirmedi. 1-4. Hepsi 1-4. Bakalım kaç artacak? 0-6 arttı HP'si. Fena değil, güzel.
Bakalım level 10'da mı artık 12'de mi artıyor? Kaç bilmiyorum. Orada ben tekrar deneyeyim. Şöyle 10 levele deniyorum. 10 levelde artmıyor tabii ki de. Evet, 12 levele deniyoruz. 2 efsun uçan çıkmış. Bununla oluyor mu? Olmuyor, evet. 2.0'dan 2.7 arttı. Az önce 0.6 artmıştı. Şimdi 0.7 arttı. Gayet iyi. Hep böyle devam etsin. 0.6'nın altına düşmezse iyi. Ben 18 levelde bir daha gelirim. Bakalım kasabilecek miyiz tabii 18'e geçtikçe zorlaşıyor çünkü. Evet, peti kastım 17 level. Nesne ile beraber 18 olacak. Yere düşen itemleri de topluyorum artık. 2.7 atağı var. Artık nesnelerden gelen XP'ler az oluyor. Pardon, 2.2 atak dedim. 2.2 HP'si var. Ya bunu da küpeyi de yediriyorum ya artık. Ne olursa olsun dolmuyordu. XP'si dolmuyordu. 2.7'den 3.6 mı 0.9 arttı. Çok dengesiz bir pet ama iyi anlamda dengesiz. Hani yüksek yüksek artsın. Artsın bakalım. Güzel. 2. İşte 3.6 oldu, gayet iyi. Bir sonrakine bilmiyorum kasar mıyım? Çünkü gittikçe zorlaşıyor bunu kasmak. Yere düşenleri de toplamam gerekiyor ve yere düşen item bitti. Evet, ETP görevini tamamladım. 5 tane korumuz oldu. Eldiveni dediğim gibi kullandım. Bakın 8 dakikada tamamlayabildim. Bu da seviye 19'da. İkinci görev varsa ben alıp geleyim onu da. Bugün korumuzu, petimizi biraz geliştirelim. Bu arada XP de kasıyoruz ha. Ben elimle kasmayı özlemişim. Hep otav, hep otav. Nereye kadar? Bu ETP görevleri birikmiyor muydu ya? 2 tane alamıyor muyduk acaba? Ben öyle hatırlıyorum. Ama simyacımız bize vermiyor. Yarın yine gel diyor. Yarın da ben gelmiyorum lan. Uğraştır, düşürecek adam bul da milyon tane bulursun. Yarın da ben gelmiyorum. Gidiyorum. İtemleri aktardım benim Ninja'ya. Bundan zaten bir tane var. Bundan birkaç tane daha yapmamız lazım. Demek sen bize vermezsin ha. Ben almasını bilirim arkadaş. Ben o simya görevini alırım. Simyayı da kasarım. Yeter artık. Maymunu da bu çarda da kasarım. Yeter yani, ben uğraşamayacağım. Maymunu bu çarda kasalım. Bu çarda da biraz uyuz uyuz yavaş yavaş kasılacak ama olsun. En azından buradan ne yapıyoruz? Paslı bıçaktır, şuradan değerli taş parçası, kırık zırhtır. Bunları kasıyoruz ve okey setlerimiz kasılıyor tabii ki. Her türlü kârdayız. Sen verme bizi simya görevini, biz almasını biliriz. Yeni bir tane daha ninja yaptım. 30 level yaptım ve ilk ETP görevini tamamladım. Yani 10 tane ejderha taşı parçasını topladım. Onları getiriyoruz. Bilmeyenler için anlatıyorum. Simyacıdan ilk görevi aldığımızda bizden 10 tane ejderha taşı parçası istiyor. Bunlar 10 tane toplayınca bir tane kora dönüşmüyor ilk seferlik. Daha sonra görevi verince bunların hepsi bir tane kora dönüşüyor ve kalan 4 tane de 14 tane daha kor toplama hakkımız var. 10 tane ETP toplayınca bunlar kor olarak geliyor. İlkini böyle yapıyoruz. Diğerleri 10'lu olunca tekrar birleşiyor. 10'lu olunca birleşiyor. Bunu göstermek istedim. Ama devam etmeyeceğim. Bunu 30 level yaptım. İlk görevini yaptım. Sıkıldım biraz. Dursun, ileride kasarız bunun görevini ya. Çok da acelesi yok. 5 tane ETP'yi kasarız. Bu arada şöyle bir pazar kurmaya karar verdim. Biliyorsunuz tuttuğumuz balık sandıkları üçlüler. Kalan yerlerde ikilileri koydum. Geri kalan biraz çerçöp. Mesela benim eski savaşçılarımda kullandığım zırhlar var. Mesela 15 şimşekli ölümcül. Burada 10 ateşli ölümcül. Çok iyi bir şey değil ama korku maskesi. Eski 20 böcekli kaskım. 30'unu almıştık hatırlarsanız. Bir tane artı 9 abonos küpe var. Değerli taş parçaları var. ETP kasarken çıkan. Ve elimde de vardı birkaç tane. Konuşurken yoruldum valla. Paslı bıçak var. Bunları onlu onlu ayırmamın sebebi biliyorsunuz ki kan ritüeli geldi. Kan ritüelinde millete bunlar çıkabiliyor ve artık bunların biraz değeri arttı. O yüzden biraz da işime geldi diyebilirim. Satmamıştım. Niye satmadım bilmiyorum. İyi oldu. Bunları bir satalım bakalım buradan ne kadar para gelecek. Şu an 8 desek 3 desek şurada 11 won paramız var. Biraz da won'a çevireyim bunları. Toplam ne kadar gelecek bakalım. Ben bir pazar kurayım. Yan bilgisayara kuracağım. Kardeşimin bilgisayarına. Çünkü açık kalmasın bu. Kastırıyor sonra. 36 level olmaya ramak kala 99.63'te bıraktık XP'yi. Ben bunu bir tur yapmıştım. Bir daha yapabiliyor muyum acaba? Bilinmeyen tılsım 10. Tamam, hemen verelim sana. Verdim mi? Evet, oluyormuş mesela. Günde bir tane diye düşünüyordum. Günde bir tane değilmiş. O zaman yapılabilir bu. Ne kadar? 20 tane toplamışım mesela. Bir 20 tane daha toplayayım. Şimdi otomatik hava koymayı planlıyorum ben bunu. 40 levele doğru yol alalım. Nereye koysam orada pek emin değilim. Orklar da olursa ork dişi toplarım. Yere düşenlerden. Tapınağa koyarsam bilinmeyen tılsım toplarım ki bu görevde de işime gelir. Neyse aynı fiyat zaten. Ork dişini sat, bunu al ya da direkt bunu düşür, bunu kullan. Ben bakayım bu görevi yapıyorum ama ben otomatik hava bırakayım bunu. Bugünlük yeter. Yandan da açayım bir tane film izleyeyim. Pazarda kuracağım zaten. Sonra geri gelirim. Ortalama 3 saat sonra geri geldim. 3 <clears throat> Ben ne yapıyorum ya? Level 38'den tekrar merhabalar. Ortalama 3 saat sonra geri geldim. 3 saatlik bir film izledim. O sırada okey kart setleri. Tabi otomatik avda olduğu için hepsini toplayamıyorum. 9 tane ork dişi diyemeyeceğim. Bunlar artılı. Kaç taneymiş bakalım. Buradaydı. 4 tane ork dişimiz var. Gayet iyi. 4 günün ork dişi buradan çıktı bile. Ve artık şu yeni gelen kan ritüelini de halletmişiz. Onu da gidip verelim. Evet, 35'i geçtiğimiz için artık 3. skillimizi açabiliriz. Diğerlerini hiç açmıyorum. Şimdilik gerek yok. Yeni master hedefimiz büyülü zırh. Kaça koysak F2'de dursun. Zaten açmayız. Ne veriyormuş bakalım. Savunma artı 8 veriyormuş. Evet, açmayalım. Mana israfı. Bu ruhumuzu da almaya geldim. Bakalım.
Ha, baştan veriyor. Tamam, 40 tane olmuş. Bir 10 tane daha versek kabul olacak. Bunun gün şey yokmuş. Bu fena değil. Tanrıların ölüsü. Tabii ki de karakter atıp tanrıların ölüsünü değiştireceğiz. Onu bilinmeyen ilaç yapacağız. O yüzden şimdilik almayalım. Bir de bizim dedemize bıraktığımız bir tane dolunayımız vardı, hatırlıyorsunuz. Dedemiz nerede? Buradasın. Dede ver bakalım bir o dolunayı. İnşallah eklemişsindir. Bonus eklenemedi arkadaş. 3 gün oldu ya. 3 gündür eklemiyorsun sen. Yeter. Al şunu. Ya artık şansını zorlama. %20 ekle artık ya. Şimdi pazar çarına bakalım. Bir de okeyleri oynayayım ben. Hatta Ninja'da da okeyler vardı. Onları da oynayabilirim. Çünkü pazarda satış olduysa onu doldurmamız gerek. Pazar çarına giriş yaptım. Kapattım. Hiç açmadım. İlk defa açıyorum. Bakalım ne kadar satıcımız olmuş. 16 won paramız olmuş. Neleri satmışız tam çıkaramıyorum. Hepsi birbirine karışmış. Ama balık sandıklarının hepsini satmışız. Ha. Balık sandıklarını okutmayı başarmışız. Birkaç artı basma vardı. Onları satmışız. Sunziler vesaire. Bir satış olmuş ya ama kıymetli olanlar, para getirecek olanlar burada bekliyor beni. Abanoz da var. Bunlar bir türlü satılmamış. Bunlar da satılsa ben hayatımda bu kadar çok param olmadı benim ya. Ben bu pazarı bir daha doldurayım en iyisi balık sandıklarıyla. Kurayım, sabaha kadar açık kalsın. Bunlar da satılır belki. Ha, bu arada bir de suramız için BK'ları almamız lazım. Çünkü BK'lar yok. CH1'e girip BK'ları da temin edeyim. Onları da sura aktarayım. Suradan da itemleri alayım. Sonra balıkçılar olduğu çardan da balıkları alalım. Tamam. Hepsini sonra elden çıkarırız. Yine geldik biyolog amcamızın yanına. Biyolog amcam, Orktiş'in süresi geldi mi? Evet, gelmiş ve kabul etti. 7 tane daha var. Benim Orktiş'im niye yavaş ilerliyor ya? Ben ne zamandır ork dişi vermiyorum arkadaş. Neyse, sıra geldi BK'lara. Hemen enter açalım. Dehşeti okuyalım. Aha, bu... Ne dehşeti okumadın? Şeyi mi okudun? Büyülü keskinliği mi okudun? Ben aynı zamanda okumadım mı? Neyse. Keskinlikte yandı zaten. Dönüşüm okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz. Madencilik. Hepsi başarısız oluyor. At evcilleştim. Allah razı olsun. Çok garip. Ben bunları hep aynı zamanda okuyorum. Mesela dehşetle keskinlik. Dil kitaplarını aynı zamanda okudum. Biri gelmiş, biri gelmemiş. Neyse, fena değil diyelim. En azından dehşetten bir umudumuz var. Ben gideyim madalyonla at görevini de yapayım. En nefret ettiğim görev olabilir. Oradan oraya bomboş koşturuyoruz ya. At görevini de yaptım. Bakalım sonuç neymiş. Burada en altta oluyor. İn bin ata çok güzel. Atımız 5 level oldu. Burada da birinci köye gittik. Artık şey yapabilir bizi. Çöldür, vadidir, öyle doyum paperdir, öyle değişik yerlere gönderebilir. Ben onları hiç sevmiyorum. Onun için bu çarı evlendirmem lazım aslında bir tane şaman karakterle. Çünkü gidiyorsun sonra yüzeye ışınlanıp hop buraya geliyorsun. Gayet güzel oluyor. Neyse, şuna bakalım. Bunların süresi gelmiş mi?
Gelmemiş, gerçekten garip. Sıra geldi okeyleri oynamaya. Bunda 3 tane okeyim var. Bir de benim ETP kastım ninjalarda 2 ya da 3 ya da 4 tane olması lazım. Hepsini oynayalım. Bakalım sonuç ne olacak. Oynadığım ilk okey muhtemelen yüzümü güldürdü. 6, 7, 8'den şöyle 400 puanımızla yaparız ve altınımızı alırız. Allah bozmasın. Kalan ikisi de böyle devam etsin. Evet, 6 tane okey seti vardı. 5'i gümüş oldu. Biri altın oldu. Gayet iyi, bronz gelmemişti. Çok iyi oldu. Bunları da pazar çarına aktarayım. Bir de kalan balık sandıklarını da aktaralım. Güzel bir satışımız olur inşallah. Pazar çarını tekrar doldurdum balık sandıklarıyla. Hep ortalar kaldı. Büyükleri satmışız. Şu an iyi fiyattan gidiyor. Saat gece. Şu an kaçmış saat bakayım. Gecenin 3'ü çeyrek geçiyor şu an saat. Şu an iyi fiyattan gidiyor. Ben bunları kurayım bakayım pazarda çekilebilecek. Şöyle kelepir itemler var mı? Alıp kâr edebileceğimiz bir şeyler de bakalım. Çünkü paramız var. Şöyle 2 tane 10 tanesi 5M'den bilmeyen tılsım buldum. Bunları almak istiyorum. Nereye gitti? Sayfayı karıştırdım ben gene, değil mi? Aynen buradaydı. Bunu da alabilirsek. Çünkü bunları kullanıyorum hani. Amaç burada kar yapmak değil. Kar yapsam 8M'e falan satabilirdim ama bunları kullanıyoruz kan ritüelinde. Şöyle 1 won 30M'den safir buldum. En ucuz 1 won 38M. Buradan da 8M kar edebiliriz. Tabi alabilirsek. Alamayız. Fake atmış. Piyasayı düşürmek için. Valla 35M'den bir tane altın okey çektim dedim. Fake'tir hani piyasayı düşürmeye çalışıyordur. Hiç videoya girmedim. Ama gerçekten 35'e kurmuş. Piyasa bu şekilde. Şaşırdım. Aynılar gümüş okeyde de vardı. Acaba onlar da fake değil mi ki? Şunlar. Gerçi alsan ne kadar yani bir em bile kar etmiyorsun. O yüzden bunlar fake olmayabilir ama altın okey şaşırdım gerçekten. Pazarı kurdum, yattım, uyudum. Aradan bayağı bir saat geçti. Şu an saat 1'e geliyor. Bakalım nelerimiz satılmış. Hiçbir şeyimiz satılmamış. Böyle olunca insan biraz üzülmüyor değil. Mesela bir pazar kuruyorsun. 2 saatte her şey satılıyor. Bir pazar kuruyorsun sabaha kadar hiçbir şey satılmıyor. Muhtemelen balık sandıklarına kase attılar. Ama olsun, önemli değil. Asıl itemler satılmamış. Ben bunları bir daha kurarım. 200 M'lik bir satışımız olmuş. Nereden gelmiş acaba? Şöyle 100K'dan inci bilezik buldum. 10 ölümsüzlüğü umarım satılmamıştır. Aynen arkadaş 10 ölümsüzün değerini bilmiyor herhalde. Bu 7M, 7.5M, 10M arası satılabilir. Hesabımız 38 level olduğu için idareten şöyle 3M'den bir tane inci bilezik buldum. 1000 EP'li. Bizim bileziğimiz yoktu hatırlarsanız. 1000 EP 1000 EP'dir. Şimdilik işimizi görür bu bizim. Şöyle bir bilezik buldum 80M'den, bana gayet uygun geldi. 5 EP Absorbe var, 1500 EP'si, 10 ateşi var. Eşya düşürme de var. O da bonus gibi bir şey. 80M'den bu bence gayet iyi. Bunu daha pahalıya satabiliriz. Hatta biz bile kullanabiliriz. Şimdilik dursun. Benim hoşuma gitti gerçekten. Evet, pazarın son durumu. Burada 11 won var. Burada 11 won var. 22 won paramız olmuş. Balık sandıklarının hepsini satabilmişiz. Ama bu demir başlar satılmıyor. Şu satılsa mesela 5-6 won gelecek. Bu 1 won getirecek. Buradan 1-2 won daha gelecek. Ama bunlar bir türlü satılmadı. Bunların satılması muhtemelen biraz uzun sürecek.
Şimdi ben biraz sandık bakayım. Razadör sandığı olursa hesabımıza ışınlanma yüzüğü de lazım. Hem paramız da var. Biraz kendimizi şımartalım ve sandık açalım. 6 tane razadör sandığı aldım. Amacım bir tane ışınlanma yüzüğü ama kâr ettirecek bir şeyler çıkarsa da hayır demem. Ve birkaç gündür biriken korlarım var. 30 tane, muhtemelen hiçbir şey çıkmayacak ama olsun. Öncelikle razadör sandıklarını açalım. Şöyle bilgi kısmını açalım. Bunlar ilk pencereye gidecek. Neymiş? Karanlığın sandığı alır. Onu da açarız. Safir işlemesi oymaçı kötü. Tecrübe yüzüğü fena değil. Zehir kılıcı bakalım 5000 ortalamada mı? Kristal bilezik, titan kalkanı. Kötü çıkıyor. Hiçbir şey kazandırmıyor. Kara bir zırh. Siyah çelik. Yapma bunları bize ya. Bilgelik, tecrübe yüzüğü. Biz tecrübe yüzüğü için mi açtık bunları? Evet, duygu çantasından evet. Kâr edemedik. Şu belki kurtarabilir bize. 7 ortalamaymış. O da kâr ettiremez. Karanlığın sandığı ne? İksir verdi. O da kâr ettiremedi. Titan kalkan fena değil ama genel olarak vasat bir açıştı. Neymiş? Ben bunları yere atmam. Şeye satarım. Şunları da bir açalım mı korları? Korları açtım. Ne kadar çok yakut çıkmış. Tabii ki bunlardan bir tane bile antika alamayız muhtemelen ama 30 tane açtık. Öyle mütevazi bir sayı. Bakalım ne kadar gelecek. Ben göstereyim en son tabloyu size. Kor açımda yaptık. Sadece bir tane ender yakut çıktı. Güzel, fena değil. Fena olmayan bir altyapı. Bir 30 tane daha olsaymış belki bir tane antika çıkartabilirmişiz de. Bu kor işi beklediğimden daha zormuş hani. Neden o kadar pahalı olduklarını şimdi anladım. Ve yavaştan burada videonun sonuna gelelim. Zaten razadör sandıkları biraz moralimizi bozdu. Tanesi 6M desek 36M paramız gitti onlara. Sağlık olsun diyelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir abone olup bir like atarsanız, yoruma da fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.